Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız.
Yanımızda Larissa da var.
Arkadaşımız.
Evet. Konuş Larissa.
Merhabalar.
Merhabalar diyor. Hadi maçımıza başlayalım.
Merhaba. Like atmayı,
Arkadaşlar Kevin şey dedi ya, konuşurlarsa dedi ya, sanki zorun
like atmayı.
Abone olmayı.
bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Sanki zorunluymuş gibi Kevin'a konuş, Kevin Larsa'ya konuş dedi ya, ona gülüyorum arkadaşlar.
Hadi maça geçelim.
Arkadaşlar yeni skinime baksana. Güzel değil mi?
Ya siz hiçbir harita mı indirmediniz ya?
Hadi artık hazır.
Harita seçiyorum Livik yok diye. Siz hiçbir haritayı indirmemişsiniz.
Neden çıktın? Ev alanını indirdim ben galiba.
Karun bize istek atsın. Karun sen bize istek at ama klasik yap.
Tamam. Çıkar mısın?
Hadi ya. Bir tura da başlayamadık ya.
I'm begging. Bu arada sen varsa yat. Bende şey yok arkadaş değil. I'm begging, I'm begging.
Larsa kabul et.
I'm begging. Varsa galiba maçta değil ya.
Geldim tamam.
Hadi ver tamam. Biri indirmedi yine bu haritayı açıları. Klasik. Heh, sonunda ya.
Sonunda arkadaşlar daha oyuna başlayamadık. 2 dakika oldu ya.
Evet.
Şu yanda da görebilirsiniz şurada.
<laughs> İlla ki göstermene mi gerek var? Konuşacağım şeyi bile unuttum.
Kimin yüzünden?
Senin tabii ki.
Oyunun sesini kısmayı unuttum arkadaşlar. Ben biraz oyunun sesini kısayım. Biraz dediğim de birazcık çokmuş.
Herkes Larsa'yı takip ediyor.
Canım olmuyor.
Larsa herkes seni takip ediyor.
Hayır, beni takip edin.
Herkes Karun'u takip ediyormuş. Ya herkes beni takip etsin. Kabul et ha.
Beni mi takip ediyorsun?
Hayır.
Ha.
Sen beni takip beni.
Ha, tamam. Ah, ah, Allah. Ha, oyun daha başlamamış. Ben de korkuyorum ya.
Ben adamın kafasına taş atmış gibi elma atacağım. Puh! Tam atarken de maç başladı. Çok güzel yani.
Vallahi. Ta ta ta, I'm begging, I'm begging.
Kesin ne yiyorsun?
Kendime
<laughs> Ay Allah ya. Atla atla atla. Reklam verme. Şaka şaka, reklam vermiyoruz arkadaşlar.
Kevin, eğer burada atlarsan çok güzel bir evler var. Aşağı bakın.
Çok çok. Ne kadar güzel.
Aynen. Orası diyorum.
Aa, aşağıda varmış arkadaşlar <laughs> gerçekten.
Ben hızlı inme taktiğimi kullanıyorum şu an.
Yuvarlansana arkadaşlar. Bak şimdi Kevin ne yapacak?
I'm begging.
I'm begging, begging you.
I'm begging you, yeah. Daşımış. Dumtişka. Allah gidelim.
Ben iptal dedim.
İptal deme.
Ne yapayım ya? Ne yapayım ya? Ne yapayım yani?
Takip et. Araba buldum da.
Ah, araba buldum, araba buldum arkadaşlar.
Karun arabayı kullanıyor şu an. Karun arabayı kullanacak tabii.
Tamam.
Bir şey alırsın. İlk ben geldim de burada da hiçbir şey yok. Ya levye çıktı çıka çıka. Adamı mı asacağım bir yere ya?
Mandal değil ki.
Oha, sis bombası falan buldum.
Levye.
Gelin patlatalım.
Ne direkt patlatma. İşimize yarayacak o ileride.
Çok ileride kesin. Kesin bir yıl sonradır.
Karun arabayı bırak.
Neden?
Karun dur. Karun dur Karun.
Arabayla şu anlık işimiz yok. Orada kalsın o araba. Adam sıktı dedim, farkındasınız değil mi?
Aa doğru, ben daha silah almadım. Ay ben neden böyle unutkanlım ya? Hiç arkadaşlar böyle dedim.
Ben de hemen bir eve gidip silah.
Çaktırmayın arkadaşlar, hiç unutkan değilim.
Eminim.
3x dürbün arkadaşlar.
Bana ver, sende silah yok.
Yo, bak bulacağım elinde sonunda biliyorsun. O VSS buldum.
Ben hemen bir eve gireceğim.
VSS Sniper.
Ama Scar ve şey buldum.
Bu buldun bulmasına da
Scar'le P4 5
adamlar var. Kendim de onu bir içelim.
Doğru.
Of, taramalı.
Kim sıkıyor?
Bakalım bu güzel. Scar'ın şeyine bakalım. Bu da güzel.
Nereden sıktıklarını bir de görsem mük olacak.
Ay daha kaç kişi var? 68.
Yanına gelip onları öldürebilirim.
Kaç gerçekten? Kaç kişi var?
Öldür silah alayım da ama.
85. Kevin gel kaçalım.
Ben öldürdüm adamı, öldürdüm.
Kaçalım. Kaçalım gel Kevin kaçalım. Arabayı sürüyorum arkadaşlar.
Ya Desert Eagle'la öldür şunu.
Arkadaşlar acaba böyle sürebilir miyim?
O
Herkes böyle sürüyor.
Tamam, tek atayım.
Herkes dediğim de yani gerçek hayatta arkadaşlar.
Çantası varmış.
İnanmayın.
Karun dur. 200 metre uzağımızdasın.
Ay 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 ay. Ne bağırıyorsun lan?
Ne bağırıyorsun lan geviş?
<laughs> Özür dilerim ama gülmem gerekiyordu. Gelin binin. Kevin sen bineceksin. Sen bineceksin öne. Kevin öne bir sen bin. Yanıma bin. Hı. Larsa sen de bin artık. <laughs> Larsa'yı koşturuyorsun.
Beni almazsan arabanın tekerini patlatırım ya da arabayı.
E sana bin diyoruz, sen binmiyorsun ki. <laughs> Gel, oha adamı bayılttım. <laughs> Arkadaşlar adamı bayılttım. Benim hakkım. Ya benim hakkım ne çıkarsa bana vereceksin. Ana iki x dürbün. Kaç x o? Kaç x? Kaç x o?
Ben de bok X var.
2x mi? Ben de 3x var galiba. Evet. Şuna takayım da 3x. Hiçbirine takılmıyormuş.
Larsa çıkar mısın?
Larsa çık. Heh, Kevin bin. Nereye gidiyoruz?
Larsa çık. Kavun bir.
<laughs> Karpuz. Ne yapıyorsun?
Kavun vs karpuz.
<laughs> Tabii ki de kavun. Bu yok, kavun kavun.
Bence de karpuz.
Adam.
Burada adam var.
Hayır karpuz karpuz.
Kevin öldür şunu. Bizim işimiz değil öldürmek. Bizimki sürmek canıkom.
Yine bütün işi ben yapıyorum ama.
Ama bir kişi öldürdüm ben. Arkadaşlar videoyu yetiştiremeyeceğim arkadaşlar.
Ben öldürmeye
Bay bay. Şaka yaptım. <laughs> Kevin adam sıkıyor.
Onun yerini ben kaptım.
Kabul et, adam sıkıyor işte.
Kendince espri uyduruyor karı. Adamın nerede olduğunu biliyor musunuz?
Bilmiyorum, sadece şarkı söylüyorum.
Mini 14 alayım mı?
Neden?
Bence al.
Neden biz ayrıca neden bize soruyorsun ki?
Soruyorum. <coughs>
Arkadaşlar normalde böyle sormaz.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Arkadaşlar neden Kevin burada şu an biliyor musunuz? Çünkü leş rekoru kırmaya çalışıyorum.
Bu arada sen kaç kilo aldın?
3 kilo aldım şu an.
Ben bu arada Kevin artık gelir misin?
Karım ben sizin gibi boş işler yapmıyorum ama.
Kırmızı alan kırmızı
Konuşmayı artık.
Kevin kırmızı alana geleceğim. Gideceğim mi? Geleceğim mi?
Hayır, normal alana git.
Alandayız zaten.
Ya flare gun atıyorlar.
Poçikin'e gidiyoruz. Poçikin.
Puçikin. Aynen, çok güzel bir şey.
Boking. Boking. Boking oldu.
Bra ta ta ta.
Hadi.
Oğuz öne binmek ister misin?
Herkes bindi mi?
Şu tarafa. Aa, alandaymış. Şöyle git.
Şöyle gitmemiz gerekiyor değil mi?
Şu taraf.
Listen no. Şimdi arkadaşlar turboya bastım ya, kesin ölürüm ben. Ölürüz. Bir duvara çarpıp ölürüz arkadaşlar.
Çıldırma geldi.
Abi arabanın orada taşa çarpıp üçümüzü de öldürseydi ben seninle bir daha oyun oynamazdım.
Arkadaşlar biliyor musunuz ben bir polis olursam ne yapacağım biliyor musunuz? Hiçbir suçlu olmadan <laughs> hiçbir suçlu olmadan çok trafik olursa şey
Arkadaşlar Karun arabayı kırdı. Karun arabayı bozdu. Arkadaşlar Karun arabayı
alarmı şey yapacağım. Alarmı düt düt şey yapacağım. Dese şey olacak. Onu şey yapacağım. Ne yapacağım ki?
Bir ben sürmeye bir ben geçebilir miyim?
Bir tane daha araba buldum bence. Buna gelin siz.
Mark the location.
Bence ben bir tane araba buldum, ona gelin. İsteyen benimkine gelebilir.
Karun da her arabaların hepsini buluyor.
Gelecek misin? Aa, orada da bir tane daha araba var.
Bundan sonra Karun'a araba kırıyor.
Ha dur, Karun yeni araba bulmuş.
Mu?
Kaç saattir diyorum, sen beni dinliyor musun?
De o arabayı ben kullanabilir miyim?
No no no. Kevin araba geliyor.
Ne araba mı o?
Kevin araba geliyor. Araba geliyor. Aa, ne yapıyor? Ne yapıyor? Sala sala.
Diamond, diamond, diamond.
Ratatata, in begging, begging, no. Arkadaşlar orada kıyamet dönüyor.
Arabayı kıracağım. Gelin gelin gelin.
Ben burada eğlence yapıyorum. Ben de biraz saldırayım değil mi? Eğlence. Bütün bok onlar yapıyor.
Arabayı patlatamadım.
Ben ne yapabilirim?
Bir dakika geliyorum, bekleyin.
Bir tane daha araba buldum arkadaşlar. Şu kırmızı araba değil mi?
Durun. Durun. Karun vallahi patlatırım arabayı.
Kevin şu Larsa patlatırsam.
Beklemezsen patlatırım Karun.
4.
Bu arada ay, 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 şu kırmızı araba daha mı önemli Kevin? Bir baksana.
Aa yeni kırmızı araba
Şu kırmızı.
Ya bir durun, durun da
gelmiş.
Şu kırmızı araba var mı?
bir bakayım.
Bu daha mı önemli?
Bir durun da bir bakayım.
Daha mı iyi? Bak buradan.
Görmedim.
O.
Evet daha iyi.
Tamam ben ona bineyim.
Onu ben kullanacağım.
Ben kullandım.
Tamam sen kullan.
Larsa çık oradan. Kevin binsin. Turbaya gaza basıyorum. Gel bin istersen. Nereye gidiyoruz? Pochinki'ye gidelim mi?
Pochinki. Şu taraf. I little bit
Burası galiba.
Uçayım.
diamond, diamond,
Değil mi?
Sis bombası atayım.
diamond.
Ne at?
Ya senin sis bombana.
Kevin, videodayız şu an.
Ama küfür ettirtiyor.
Yo sen canın. Ay! Arkadaşlar biz sen.
Dosyaları sildi. Geri gel.
Sonra duruyor ama.
Kırmızı kırmızı balık.
Durma. Arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim.
Kırmızı balık şarkısı geldi aklıma.
Çünkü daha sonra videoyu çekemeyeceğiz.
Balık gördü.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Dur bir dakika, sıkıp sıkıp bitirelim. 3, 2, 1, 2, 3.
Sıkarak bitirelim. Bir dakika. 2, 3.